Vira Bismillah. Merhaba Vahşi Batı'nın iyi insanları. Bir iki gündür giremiyorum. Onun için bazı görevleri yaptım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Birinci hikaye bölümünü tamamladım. Birinci hikaye bölümü ve daha sonrasında ikinci hikaye bölümünde birkaç tane görev tamamladım. Batçiri Çetesi adı altında bir görevimiz var. Bu çetenin kampına gidiyoruz. Buradaki haydutları öldürüyoruz. Daha sonrasında kasabaya geldiğimizde kasabadaki şerif bize birkaç görev daha veriyor. Bu görevlerden bir tanesi bir çiftçiyle konuşuyoruz. Bir tanesi de bir tüccarla konuşuyoruz. Biri bizi sık ormana gönderiyor. Sık ormanda birkaç tane kurt öldürüyoruz. 5 tane. Bir diğeri de Sisli Plato'ya gönderiyor. Orada da birkaç tane vaşak öldürdükten sonra ikinci bölüm devam ediyor. İkinci bölümde de zaten bizi kanyon sınavlarına gönderiyorlar görev olarak. Kanyon sınavlarını zaten ilerleyen süreçte tekrardan yapacağız. Şöyle göstereyim, ben 2 gün önce kanyon sınavlarını oynamıştım. Pardon, burası evet. Kanyon sınavlarını oynamıştım. Tekrardan oynayacağım. Bu kez detaylı bir şekilde video almayı düşünüyorum size anlatabilmek için. Ruh mağarasını oynadım bir kez nasıl diye. Orada da yine günlük ödüllerden ikinci kademe ödüller geldi. Kanyonda da aynı şekilde burada da ikinci kademe ödüller geldi. 10'ar tane. Şimdi çatışma noktası etkinliği 40 seviye arkadaşlar. Çatışma noktası etkinliğinde çivili sopa ile geldim arkadaşlar. Yetecektir diye düşünüyorum. Yetmezse diye ekstra ne olur ne olmaz diye Baretta bir kısa mesafeli, yani 33,5 mesafe ve alan vurabilen bir silah. Bu iki silahla geldim. Çatışma noktası etkinliği bizim günlük 50 veya 60 enerjinin altına düştüğümüz zaman çıkan 4 tane etkinliklerden bir tanesi. Bu etkinlikler her gün aynı saatlerde gelir arkadaşlar. Mesela bugün 6. gündeyim. Saat 3. 7. günde muhtemelen yine bu 3'ü 5 geçe bu civarlarda gelir diğer etkinlik. Muhtemelen başka bir etkinlik gelebilir. Çünkü arka arkaya çok fazla çatışma noktası geldi. Bir kez eski yol geldi. Sadece günlük görevleri ve etkinlikleri yapıp çıkabiliyorum. Birkaç kez kayıt almayı denedim ama bazı teknik eksiklerden dolayı maalesef kayıtlarda sorunlar yaşadım. O yüzden yükleyemedim. İlerleyen süreçte daha detaylı bir şekilde Videolarla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım zaten. Şöyle silahlılarda avantaj vurup kaçıp tekrardan hasar almadan rakiplerinizi, düşmanlarınızı öldürebilirsiniz. Dediğim gibi çivili sopa yeterli olabiliyor 40 seviye etkinliklerde. Gördüğünüz gibi. Yani Baretta'yı kullanmaya gerek bile kalmıyor. Ama tabii ki de bir yakın dövüş silahı bir de menzilli silah olursa az önceki sersem ya serseri ya da sersem ya da dev, artık nasıl hitap etmek isterseniz, kendisi yok edici olabiliyor. Bazen sersem de olabiliyor. Bazen şöyle bu tarz düşmanlar için menzilli silahlar daha avantajlı. Çünkü çivili sopa yakın dövüş silahı olduğu için mecburen yakına girmek zorunda kalıyorsunuz. Yakına girdiğiniz zaman da rakip size hasar veriyor. Şöyle haydutları temizleyelim. Bu iki silah, çivili sopa ve baretta, orta bölgede kış bölgesini açana kadar, yani kuzey bölgesini açana kadar sizi çok rahat idare edebilecek iki silah. Şöyle göstereyim. Zaten yapımları da çok kolay. İkisini de tamir edip sürekli kullanabilirsiniz. Şöyle buradan inşallah bir nal ya da eğer ne geldi? Eğer geldi. Bir önceki etkinliklerden bir tanesinde eğer gelmişti zaten. Bu çok işime yaramayacak yani, en azından ahırı tamamlamak için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk seviyelerde o kadar zorlu değil çatışma noktası. Çivili sopayla bile halledebiliyoruz. Bize çok fazla zırh hediye etti. Şöyle zaten en sevdiğimiz haydutlardan bir tanesi Akıncı. Kendisinde çekiç olduğu için çok yavaş. Alan vurmasına rağmen sadece alanın içinden çıkmanız yeterli. Kendinizi hasar almadan kendinizi savunmanıza yardımcı oluyor. Şöyle etkinliğimizi hızlıca bitirelim. Çok bir ödül vermedi olarak düşünebilirsiniz ama etkinliklerin asıl amacı zaten size ganimet değil, özel ürünleri vermektir. Şöyle halat toplaması şöyle yapalım. Etkinliklerin amacı dediğim gibi size özel ürünleri vermektir. Mesela çatışma noktası etkinliği size ahır malzemeleri verir.
Eski yol etkinliği size şöyle etkinliğimizi bitirmeden önce şöyle dediğim gibi yakın dövüş silahlarıyla da öldürebilirsiniz. Çivili sopayla da öldürebilirsiniz. Sadece vurduğu alan içerisinden kaçıp arkasına, yanına, herhangi bir yere geçtiğiniz zaman hasar almadan rahatlıkla öldürebilirsiniz. Şöyle alanı kısaca bir gezelim. Başka herhangi bir ganimet bırakmamak için, tekrar bakmak için. Dediğim gibi 4 etkinlikten bir tanesi. Şurada bir tane sağ üstte görüyorsunuz. Biraz hasarı yüksek vuruyor ama kaçtı. Harita içerisinde bu tarz bot karakterler gelebilir. O belli bir canın altına düştükten sonra bu karakterler kaçmaya başlar. Eğer silahınız çok iyi ise kaçmadan öldürebilirsiniz. Kaçarlarsa da yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle arkadaşlar 4 etkinlik var dediğim gibi. 4 etkinliklerden herhangi biri gün içerisinde gelir. Mesela diyelim ki bugün ben çatışma noktası etkinliğine girdim. 24 saat sonra, yani yarın yine bu saatlerde başka bir etkinlik gelecek. Herhangi bir tanesi. Çatışma noktası etkinliğinde ahır malzemeleri vardır. Eski yol etkinliğinde, yani günlük 4 tane etkinliğimiz var. Bir de ikincisi eski yol etkinliği. Eski yol etkinliğinde evcil hayvan kasesi, yani evcil hayvan evi için gerekli olan nadir öge bulunur. Bir diğeri tren saldırısıdır. Tren saldırısında inek çanı veya horoz, biri kümes için, bir diğeri de inek ahırını tamamlamak için gereken bir kaynaklardan bir tanesi. Son etkinlikte planlanmamış durak etkinliği. Bu planlanmamış durak etkinliği de gübre, mineral gübresi veriyor. Tarlaların seviyesini yükseltip tahıl veya <clears throat> şöyle göstereyim. Tarlaların seviyesini yükselttiğiniz zaman, mesela ikinci seviye tarla olduğu zaman jüt veya buğday, üçüncü seviye olduğu zaman fasulye veya farklı üçüncü kademe Lifleri ekebiliyorsunuz. Bu 4 etkinliklerden bir tanesi bugün çatışma noktasıydı. 40 seviye. Dediğim gibi çok basit bir şekilde çivili sopayla bu etkinliğimizi tamamladık. Çok fazla zırhımız da gitti. Zaten çok basit zırhlar üzerimizdeki. Bize bir tane 3 kademe yay verdi. Biraz da ikinci kademe zırh verdi arkadaşlar. Asıl dediğim gibi çok fazla bir şey vermemize gerek yok. Vermez zaten size. Asıl önemli olan çatışma noktasında ahır malzemelerinden çıkması. 4 etkinlikten bir tanesini tamamladık bugün. Yarın diğer etkinliklerde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.